Mehmet nasıl buldun? Çok saçmalamış mıyım?
Muhteşem ya.
Ya.
Çok harika bir röportaj olmuş gerçekten.
Tebrik ederim kızım.
Sağ ol dede.
Çok akıllıca cevaplar vermişsin bu arada. Öyle değil mi Bahar?
Hı hı. Hem Gümüş'ü hem kreasyonu çok iyi tanıtmış.
Sağ ol.
Ablam beni de demiş, beni de demiş. Vallahi hem vefalı hem iyi kızsın abla. Allah sana da böyle çocuklar versin.
Bu arada toplantı yarına ertelendi. Tülay sana haber verdi mi?
Hı hı, haberim var.
Anne siz röportajı okudunuz mu?
Okumaz olur muyum çocuğum?
Beğendiniz mi?
Çok güzel. Resimler, sorular, manşet. Hepsi harika. Derin gerçekten çok başarılı bir gazeteci. Çok beğendim yazısını. Derin'i bir yemeğe davet etmelisin Gümüş. Senin için ne güzel şeyler yapıyor.
Evet.
Bu kadar zarif bir insana biz de öyle davranmalıyız değil mi ama çocuğum?
Aa, Derin arıyor. Alo Derin, merhaba. Biz de tam senden söz ediyorduk şimdi.
Gördün mü dergiyi? Nasıl buldun?
Hı hı, çok beğendik. Hepimiz çok beğendik. Mehmet de çok beğendi. Gerçekten çok teşekkür ederim sana. Bize bu akşam annemle seni yemeğe davet edelim diye konuşuyorduk. Gelirsen çok memnun oluruz.
Tabii ki gelirim. Sen saati söyle. Tamam, hadi bay bay.
Hadi oğlum, servisi kaçıracaksın.
Ben de anneme gelecektim, söz vermiştin.
Okuldan sonra söz. Seni alıp öyle geçeceğim hastaneye. Hadi sen kahvaltını et.
Tavuğuna şeker koyuyorsun, iğrenç.
Yapma ya. <laughs> Tamam gülme. Kabul ediyorum, biraz beceriksizim. Hadi kalk. Kalk da pastaneye gidelim. Hadi.
Oley!
Yardımların için çok teşekkür ederiz Rukiye. Her zaman bekleriz.
Hı hı.
Mehmetciğim, kızcağızın kursları varmış, gelemez artık değil mi ama?
Niye öyle diyorsun Şeref teyze? Ya kurs senden önemli mi? Ben seni çok sevdim. Zırt pırt gelirim artık.
Aman eksik olma çocuğum.
Pınar abla, sana kapım her zaman açık.
Ay canım benim. Sağ ol.
Safiye nine, aklın Afyon'da kalmasın. Ben diyeceğim Duran emmiye, eve bahçeye bakar olsunlar diye.
Sağ ol güzel kızım. Hayırlı yolculuklar.
Canım benim, her şey için çok teşekkür ederim. Güzelim benim.
Sen de sağ ol Gümüş abla. Bana ihtiyacın olursa çağır, bir koşu gelirim hemen.
Tamam.
Emre de selamlarımı ilet. Ona mektup yazacağım en kısa zamanda.
Berhudar ol kızım, berhudar ol.
Hadi güzelim.
Hadi iyi yolculuklar.
Hadi iyi yolculuklar.
İyi yolculuklar hayatım.
Hadi, Dikkatli git.
Mehmet. Demin halam aradı. Babam ondaymış. Dün gece onda kalmış. O kadına gitmemiş yani.
Araba yok mu? Ev uzak diye otelde kalmanın ne gereği var?
Tarık'ın işleri işte abi. Akıl sır erdirmek mümkün mü? <laughs> Artık anlat bakalım abi. <laughs> Geceden beri geveliyorsun. Yengem ne yaptı da yine sen <laughs> böyle soluğu dışarılarda aldın?
Gülsün, hesapta olmayan bir şey oldu. Ben aşık oldum. Şeref'ten boşanıyorum.
İnanmıyorum abi. Yani çok şaşırdım. Peki bundan yengemin haberi var mı?
Evet. Evdeki herkesin haberi var. Boşanmak istiyorum ben ama babam şiddetle karşı çıkıyor.
Şimdi zamanı değil abi.
Sen de mi Gülsün?
Babam çok hasta abi. Ameliyat olmazsa boşanıp onu üzemezsin. Bunu ona yapamazsın.
Ne hastalığı Gülsün?
Şirince'ye gitmek için İzmir'den bir araca binmemiz gerekiyor. Güzel, harika. Siz ucunu açık bırakın, biz ev bulana kadar bir süre kalacağız. Evet, yerleşeceğiz. Teşekkürler. Hoşça kalın.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Mobil telefon kapalı veya...
Allah Allah.
Aşkım sende ne kadar kaldı?
10-15 milyon bir şey kaldı. O kadar para nasıl gidiyor anlamadım ha.
O kadar çok mum balon aldığın için olmasın?
Seni mutlu etmek de suç galiba.
Beni mutlu etmek istiyorsan şunları yatır. Bunda para var.
Hı.
Yapabilirsin değil mi?
Tabii tabii. Çok severim ben fatura yatırmayı.
Tamam o zaman unutma ama.
Sen hiç merak etme. Ben her şeyi halledeceğim.
Tamam. Hadi akşam görüşürüz.
Tamam aşkım. Görüşürüz canım benim.
Doğuş'u getirme sakın. Beni bu halde görmesin.
Sen nasıl istersen Esra. Ağrın çok oluyor mu?
Geceleri. En çok oğlumu özlüyorum. Gerisi önemli değil. İyi Doğuş. Eminsin değil mi? Okuluna düzenli gönderiyor musun? Bak, derslerini de takip et. Kaytarıyor bazen.
Tamam Esra. Doğuş benim de çocuğum. Bana da güven biraz. Her şey çok güzel. Baba oğul eğleniyoruz işte.
Efendim baba? Bayiler toplantısı mı? Çok özür dilerim baba. Aklımdan tamamen çıkmış. Hemen şimdi geliyorum. Özür dilerim baba. Gitmem gerek. Sonra yine uğrarım. Tamam mı?
Tarık, oğluma iyi bak. İhmal etme onu.
Hı hı. Aa, affedersiniz efendim. Çok önemli bir işim çıktı. Hemen görüşsek olur mu?
Aslında uzun uzun konuşmamız lazım. Durum ciddi çünkü.
Nesi var?
Kesin sonuç yarınki biyopsiden sonra ortaya çıkar. Ama korkarım meme kanseri.
Kanser mi?
Derin Hanım'ın senin hakkındaki görüşleri çok güzel.
Sağ olsun işte torpil yaptı herhalde biraz.
Koca Femine'nin editörü torpil yapmaz Gümüş Hanım. O senin yeteneğine gerçekten inanmış. Yazıdan anlaşılıyor bu. Senin için çok önemli bir fırsat.
Evet.
Derin Amerika'da çok tanınan bir editördür.
Öyleymiş ya. Hoş geldin Ayşe, nasılsın?
Nasıl olsun? Sizin yüzünüzden bütün gün evde baba beni okula gönder, baba beni okula gönder diye tutturdu. Babası zıvanadan çıktı. Allah ne verdiyse girişti.
Aa.
Hiç kızlar okur mu diye.
Sen söyle o kocana Suna, hemen yarın buraya gelecek. Ben anlatacağım ona kızlar okur mu okumaz mı diye.
Size bir şey yaparsa günahı benim boynuma değil ama.
Yok daha neler. Dağ başı mı burası?